Tamam. Birimizin üstte birimizin altta.
Tamam.
Hadi.
<laughs> Amına koyayım, nasıl başlayacağız? <laughs>
Ağzıma vurma, sikerim adamı, tamam oyna.
Çiçek geldi. Amına koyayım.
Vurdu geç, vurdu geç.
Bir.
Abi bir kere, üç kere vuruldu mu çıkıyor.
Yirmi kere değil mi? Amına koyayım.
Yirmi ne amına koyayım sen de.
Ne bileyim yirmi dedin amına koyayım, sikerim ağzını seni.
Kaç etti amına koyayım?
Ne bileyim.
İki. Biz vuracağız, biz vurunca çıkıyor.
İki oldu. Ananı sikeyim, kafamı siktiler.
Hadi.
Seni sikerim, seni de sikerim. <laughs> Hemen gaza geliyor, böyle duruyor amına koyayım.
Hadi. Oh yavaş.
Amına sen niye vuruyorsun?
Ben vurmadım, salak o vurdu.
İnşallah.
Ben mi geçiyorum orada?
Geç.
Niye oğlum ben geçiyorum?
Sırayla işte herkes.
Dur lan dur, kağıt çıkartayım, suratıma gelecek.
Ben vurdum diyor amına koyayım. Ben niye vurayım? Hadi. Sen de çıkar. Uf yamulttu yine ya.
<laughs>
Hadi.
Lan elini göremedim. Kapşon mu?
Çıkar şunu ya, erkek adamsın.
Gözüme soktu parmağını. Oha nereye vuruyorsun?
Eğme aşağı, aşağı vuruyorsun.
Vur.
Adam yerin dibine mi girecek? Eğilme eğilme. Yukarı vuracağım direkt. Bir.
Sen niye?
Ben vurdum sana. Bir.
Ya vuramadım.
Ya çeksene elini. Amına kodum.
Sikerek bakıyor ya. Oh ağzıma vurma. Hadi daha.
Amına kodum.
Oğlum sen dur. Sen dur.
Televizyondan kesiyor amcık.
Hadi hadi daha.
Sikerim ağzına.
Ne yapacağım ya?
Hadi.
Ya elini çek, sikeceğim elini. Senin elini yüzünden vuramıyorum.
Lan tamam ya.
Kaç etti?
Çok. Birsin daha.
Üç.
İki. <laughs> Köstek vurdum ya.
Bir dakika. Üç, üç yapan mı vuruyor, sıra sıra mı?
Böyle aldım. Ay sırayla ben geçeceğim biraz sonra.
Tamam.
Hadi.
Sen ne zaman geçeceğiz sırayı?
Elim ağrıyor.
Sikeceğim vuracaklar.
Sinir yaptım piçe. Hadi lan. Girdi okkalı sallıyor. Aa. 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 Sikerim ama. Al. Kalk sikeceğim kalk.
Aa, aa.
Dur lan. Çişimi yapacağım amına koyayım.
Tamam dur.
Durdurmayın lan.